En içten akşamlar sevgili dostlar. Televizyon kanalımızın editörlüğüne anonim bir soru geldi. Sürekli izleyicimiz merak ediyor. Bacak bacak üstüne atarak oturmanın tehlikesi nedir? Çünkü ben çocukluğumdan beri böyle oturmayı seviyorum. Ama internette bunun çok tehlikeli olduğuna, omurgaya olumsuz etkilediğine dair birçok bilgi gördüm. Lütfen bu soruya cevap verin. Ne yapmalıyım? Oturmak mümkün mü yoksa değil mi? Sayın izleyici, sürekli izleyicim ve abone olduğunuz için sorunuza cevapsız kalamam. Kontrol ettim, oldukça fazla beğeni ve olumlu yorum bırakmışsınız. Bu yüzden sorunuza derhal cevap veriyorum, derhal. Bu soruya cevap vermeye çalışırken kendilerine doktor diyen ama maalesef dersleri kaçırmış ve bir şekilde diploma almış ya da sadece kendilerine doktor diyen pek çok dar görüşlü insan var. Ama aslında onlar belki de troleybüs şoförü ya da başka bir saygın mesleğe sahipler. Size eğer oturup bacak bacak üstüne atarsanız, bakın sizin için bilim uğruna korkmadan söylüyorum, bu çok tehlikeli bir hareket diyenler yanılıyorlar. İşte bakın, bu çok tehlikeli bir hareket. Bacak bacak üstüne şu anda canlı yayında atacağım. Bakın hop, işte böyle arkadaşlar. Bir bacak doğrudan diğer bacağın üstünde duruyor. Ve şimdi onlara göre tehlikede olan benim leğen kemiğim. Leğen kemiğim eğrilmeye başlıyor. Ve eğer günlerce böyle zaman geçirirsem, bu şekilde dinlenir ya da tam tersi bu pozisyonda çalışırsam leğen kemiğim, o da bende. Bazı uzmanlara göre farklı eğriliklere maruz kalıyor. O bir şekilde böyle eğilmeye ya da şöyle dönmeye başlıyor. Yani onların görüşüne göre bu leğen kemiği herhangi bir şekle girebilen bir madde gibi. Ve bir şekilde bükülmeye başlıyor. Nasıl büküldüğünü onlara sorun. Yani bir kanat diğerine göre bir şekilde dönüyor ve bu pozisyonda sabitleniyor. Leğen kemiğinin farklı pozisyonları olabilir. Buna katılıyorum. Belki bir kanat yukarıda, diğeri aşağıda olabilir. Örneğin bir bacak daha kısa veya uzun ya da bir tarafta kaslar zayıf olabilir. Ah, görüyor musunuz? Demek ki oturmak gerçekten tehlikeli. Az kalsın kendimi yaralıyordum. Sadece bir dakika oturdum. Görüyor musunuz? Sadece bir dakika oturdum. Bacak bacak üstüne attım ve hepsi bu. Son bölüm olabilirdi. Günaha girmemek için uzaklaştırıyorum. Bir daha tekrarlamayacağım. Belki sonra tekrarlarım. Yani Kasların bir tarafta daha iyi gelişmesi pelvisin asimetrik pozisyonda olmasına yol açabilir. Şimdi oturuyorsunuz, sandalyenin şeklini amip gibi almıyorsunuz. Sandalyeye oturdunuz, sonra sandalyeden kalkınca doğal formunuza geri dönüyorsunuz. Neden pelvisiniz belirli bir şekil almak zorunda olsun ki? Ve biri ardından diğeri diyor, oturamazsınız, pelvisiniz eğrilir. Oturmanın yasak olması konusunda bir yandan haklılar, gerçi bir aptal da bazen haklı olabilir ama başka bir konuda pelvisinizin eğrileceği konusunda değil, pelvisinize hiçbir şey olmayacak. Eğri olan oturunca da kalkınca da aynıdır. Neden öncelikle oturma isteği oluşuyor? Çünkü zaten eğri. Peki bacak bacak üstüne atma isteği neden doğuyor? Çünkü eğer böyle iki eşit büyüklükte kalçanız olsaydı, iki tane diyelim ki 5'er kilo, ikisi de şöyle duruyor. Şöyle otursaydınız onlar eşit şekilde yayılırdı ve hepsi bu düz otururdunuz. Ama eğer birinizin kilosu az, diğerinin kilosu fazlaysa bir tarafa doğru kayarsınız ve size böyle daha rahat olur. Bir kalçanız daha küçük olduğu için böyle oturdunuz. Tabii rahat değil. Bir böyle koydunuz, bir daha koydunuz. Artık biraz daha stabil hale geliyor. Yani bu tam tersine bacağı bacağın üstüne atma isteği. Bu asimetrinin bir sonucu ama kalçanın değil, üzerinde oturduğunuz kasların. Kalça kasları farklı büyüklükte, oturmak rahatsız edici, bazen uyluk bile olabiliyor. Uyluğun arka yüzeyi de aynı. Bir taraf zayıf, diğerinin hacmi daha fazla. Ve işte böyle oturmak da daha rahat. Neyse, bu önemli değil. Peki oturmak mümkün mü yoksa değil mi? Yine de böyle bir soru ortaya çıkıyor. Ama tehlikeli, kimin için tehlikeli? Eğer oturuyorsanız ve bir süre sonra uyuşma hissediyorsanız, his kaybolduysa, ayağınızda karıncalanma başladıysa, işte ayak tabanı, yani bu kısım, buna ayak tabanı denir. Artık onu hissetmiyorsunuz. Oturdunuz, kalktınız, bacakta bir zayıflık hissediliyor. Bu ne? Bu bir kompresyon. Peroneal sinirin sıkışmasıdır. Peroneal sinir nedir? Bu nasıl bir şey? Birçok kişi bunu bilmez. Onunla tanışık değildir. Çoğu kişi siyatik siniri bilir. Siyatik sinir, işte sinirler. Bunlar nehirler gibi. Mesela bu Volga Nehri var ya, değil mi? Sonra Volga başka küçük nehirlere ayrılıyor ya da tam tersi, diğerleri Volga'ya katılıyor. Neyse, mesela Volga büyük bir nehir, işte böyle o daha küçük nehirlerden oluşuyor. İşte iki tane nehir, bir nehir yaramaz mesela. Yani nehir demek istedim ki nehir yaramaz ve nehir kokmuş. Ama bizde Rusya'da böyle nehirler yok. Başka ülkelerde olabilir. Bizde sadece nehir var.
Nehir 1 ve nehir 2. İşte bunlar birleşerek daha güçlü bir nehir oluşturuyorlar ve sonra bu nehir suyu taşıyor. Hepsi denize ve ardından okyanusa gidiyor. Bu sistem de sinirlere benziyor. Burada da bakın sinir kökümüz var değil mi? Doğrudan omurilikten çıkıyor. Peki omurilik nedir? Bu beynin devamıdır. Tıpkı kablolar gibi işte böyle. Burada Wi-Fi yok. Beyninizle vücudunuzun geri kalanı arasında kablolu bir bağlantı var. Ve işte bu kablolar boyunca bir impuls gider. İleri geri ileri geri sürekli olarak elektriksel bir impuls dolaşır. Ve bu sinirler de birleşiyorlar. Sinir kökleri önce buradan çıkar, ileride birleşip bir sinir oluşturur ve burada devam ederler. Bu ne? Yazmayı bıraktı mı? Burada siyatik sinirimiz var. Görüyor musunuz? Arka yüzeyden böyle uyluktan geçiyor ve burada iki parçaya ayrılıyor. Bir parça farklı bir renkle yapalım ki ayırt edelim. Bir parça tam burada işte. Bu bizim peroneal sinirimiz. Ortak peroneal sinir sonra yüzeysel ve derin olarak ikiye ayrılacak. İkinci kısım burada tibial sinir. Şimdilik ona ihtiyacımız yok. O da ikiye ayrılacak. Ve bunların hepsi ayrılıyor, ayrılıyor. Tıpkı bu nehirler gibi. İşte böyle. Burada peroneal sinirimiz var. Tam olarak burası. İşte bu tehlikeli yer. Peroneal sinirin geçtiği yer. İşte burada tüneller var. Tabii ki daha ince ama işte burada bunlar peroneal kaslar. Ve tam onun altından buraya doğru dalıyor. İşte siyatik sinirden ayrıldı ve buraya doğru gitti. İşte buraya şöyle bir işte siyatik sinir burada buraya doğru gitti. Şöyle bir buradan hop şöyle daldı. İşte burada sıkışıyor tüneller. Ve tam da oturduğunuzda şöyle bir yerleştiğinizde şöyle düşünüyorsunuz. Oh, şimdi oturacağım. Bacak bacak üstüne atıp rahatlayacağım. Nihayet zamanı geldi. Koyacağım. Hop, burada ne oluyor? Özellikle de zayıf bir kadınsanız üstelik ya da anatomik bir özelliğiniz vardır. Ve burada peroneal sinir sıkışmaya başlar. Eğer oturduktan sonra bacaklarınızda uyuşma fark ettiyseniz demek ki bu size göre değil, size göre değil. Bunu anatomik özelliği olmayanlara bırakın. Peki pelviste ne oluyor? Pelvisinize ne olacak? Bu şekilde oturmaktan hiçbir şey olmaz. Nasıl eğriydiyse öyle eğri kalacak. Çünkü vücudumuzda simetri yok. Mükemmel simetrik olması gerekmiyor. Asimetrik olması gerekiyor. Çünkü karaciğer sağda solda dalak var. İnsan vücudu zaten asimetrik. Neden simetri istiyorsunuz?
Bir bacak biraz daha uzun, diğeri biraz daha kısa. Kollar bile, görüyor musunuz? Kolların uzunlukları farklı. Bu yüzden leğen kemiğinizin asimetrik olmasından endişelenmenize gerek yok. Hiçbir kötü şey olmayacak. Ama eğer zaten bir sorununuz varsa, eğer hala bacak bacak üstüne atarak oturmayı seviyorsanız ne yapmalısınız? Peki bu neye yol açar? Neye yol açar? En önemlisi, leğen kemiği eğrilmez. Yani bununla ilgili bir sorun olmaz. Ayak hareket etmeyi bırakır. Albertsov siniri nöropatisi nedir? Nasıl ortaya çıkar? İşte bu ayak hareketini yapamayacaksınız. Yani ayağınız sarkacak. Sinir sürekli travmatize olursa sinir impulsu iletimi tamamen kesilmez. Sadece ayağı yukarı doğru kaldıran kaslarda bir zayıflık oluşacak. Ve hareket sırasında bunun en belirgin hali ayak sanki yukarı doğru kaldırılamıyor. Bu yüzden böyle yürümek gerekecek. Ya da sadece bir zayıflık varsa adım atarken ayak tam olarak yukarı kalkmayacak, yorulabilir, ağrıyabilir. İşte bu en fazlası. Ayak felcinin en ileri seviyesi. Hiçbir kalça eğriliği yok. Bu yüzden kalça eğriliğinden korkmaya gerek yok. Ayak felcinden ve ayak zayıflığından korkmak gerekir. Tabii ki çok nadir durumlarda kan dolaşımında bozulma olabilir ama bunu hissedersiniz. Kan dolaşımınızı bozacak şekilde oturmazsınız zaten. Sizi endişelendirecek şey bacağınızın morarması, aniden ağrımaya başlaması olur. Tabii ki pozisyonunuzu değiştirirsiniz ama sinire baskı yapmayı böyle fark etmeden yapabilirsiniz. Peki eğer fark ettiyseniz ki ayağınızda bir güçsüzlük oluştu, ortaya çıktıysa ne yapmalısınız? Yürürken ayağınızın artık eskisi gibi stabil çalışmadığını hissediyorsanız ne yapmalısınız? Dengeniz bozulduysa, bu da bir başka belirtidir. Aslında en ilk belirti iletimin yaklaşık %20'si bozulduğunda ortaya çıkar. Bu adım atarken bu bacakta dengeyi koruma yeteneğinizi kaybettiğiniz anlamına gelir. Çünkü kaslara da yük biniyor ve denge kayboluyor. Peki ne yapmak gerekir? Birincisi bu siniri biraz serbest bırakmak gerekiyor. Bunun için şu yan kası biraz gevşetmek lazım. Burada bulunuyor peroneal kas. Bunu ona müdahale ederek yapabilirsiniz. Ama bunu çok dikkatli yapmak gerekir, yoksa sinirinize daha fazla zarar verebilirsiniz. Hem ona hem de baldır kasına müdahale ederek yapabilirsiniz. Ama baldır kasına müdahale etmek zor değil. Sadece bir rulo alıyorsunuz. Bunu yatarak da yapabilirsiniz. Yarı oturur pozisyonda da yapabilirsiniz. Şimdi masaj için çeşitli bu tür rulolar var.
İşte ve sadece bu şekilde bacağınızı onun üzerine koyuyorsunuz ve bu şekilde çalışıyorsunuz. Böyle hareketlerle yapabilirsiniz. İşte böyle biraz çapraz yapmak daha etkili. İşte böyle ağrılı noktayı buldunuz. Bir kez çapraz masaj yaptınız. Bir kez daha çapraz masaj yaptınız. Şimdi canlı bacakta bunun nasıl göründüğüne bakın. İşte böyle koyduk. Bakın görüyor musunuz? İkisi de burada. Ve şimdi sağdan sola işte böyle bir bir çalışıyorsunuz. Biraz daha fazla yük istiyorsanız ikinci bacağı da koyabilirsiniz. Orada ağrılı noktalar olacak ve bu şekilde onları çalışabilirsiniz. Evet, bu baldır kası özellikle de şu üst kısmı iyice çalışın. Çünkü çok sık olarak fasya gerginliği ve bu kasın spazmı nedeniyle dolaylı olarak peroneal kas da gerilmeye başlar. Peroneal kasın kendisini böyle şeylerle masaj yapmak tehlikeli olabilir. Burada özellikle de kompresyonunuz varsa burada en iyisi daha yumuşak bir şey. Mesela yumuşak bir top kullanmak ya da ilk zamanlarda bunu ellerinizle denemek bile mümkün. Bakın şöyle. Sinirin sıkıştığı yerde, fibula başının olduğu yerde, işte burada, tam burada sinir geçiyor. Burada. Kesinlikle dokunmamalısınız. Bastırmak siniri daha fazla sıkıştırır. Biraz daha aşağıda tam burada fibula kemiğinin yan tarafında biraz önde bunu yapabilirsiniz. Evet. Tam burada hemen bakın şöyle işte daha iyi anlaşılsın diye. İşte burada fibula kemiği var. İşte bu burada fibular kas grubu. Fibula kemiğinin başının hemen altında onu kolayca hissedebilirsiniz. İşte burada yan tarafta burada böyle bir çıkıntı olarak belirginleşiyor. Onun altından her ihtimale karşı hatta şöyle 5 parmağınızın genişliği kadar aşağıya iniyoruz. İşte böyle aşağıya doğru gidiyoruz. Ve işte tam bu noktadan burada hiçbir şeye zarar vermemek için bu noktadan itibaren tüm yan kasları masaj yapmaya başlıyorsunuz. Hepsi bu işte burada bu yan kaslar. Özellikle ağrılı olmayabilirler, sadece sertleşmiş olabilirler. Onları biraz yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarıya böyle hareketlerle çalışabilirsiniz. Biraz önde tam burada fibula kemiğinden orada olacak. Önde tibialis kasları tam burada. Bunu çalışın. Burada fibula kemiğinin biraz arkasında, yani burası hepsi burada masaj yapmanız gerekiyor. Burada da ağrılı bölgeler olacak böyle. Burada hepsini daha cesurca çalışabilirsiniz. İster önde ister arkada.
Fibula kemiğinden ama tam fibula kemiğinin üzerinde burada oldukça dikkatli olmak gerekiyor. Ağrısız yapmak lazım. İşte bu, hepsi bu. Bu prosedürü tamamladıktan sonra eğer her şeyi doğru yaptıysanız ayağınızın daha stabil hale geldiğini fark edeceksiniz. Ve çok sık olarak bu durum neden ortaya çıkıyor? Neden bazı insanlarda bu kanal daralıyor, bazılarında ise oldukça geniş kalıyor? Bu uyluğun arka yüzeyindeki kasların tonusunun oranına bağlıdır. Burada iki kas grubu var. Uyluğun arka yüzeyinde bulunuyorlar. Şimdi kırmızı nerede? Neyse mavi olsun, öyle kalsın. Bu bizim uyluk bisepsimiz. Biraz dış tarafta bulunur ve iki kas daha var. Yarı kirişli ve yarı zar kası. Bunlar ise biraz iç tarafta yer alır. Bu kas grubunun tamamı burada uyluğun arka yüzeyini oluşturur. İşte bunlar arkada burada bulunuyorlar. Ve uyluk bisepsi zayıfladığında yarı kirişli ve yarı zar kası birlikte uyluk bisepsinden daha güçlü hale geliyor. Bu durumda kaval kemiği uyluk kemiğine göre biraz dönüyor. Burada içeriye doğru bir dönüş olacak, hareket mümkün. Görüyor musunuz? Yani bacağın kendisinde sadece bükülme ve açılma değil, ayrıca ayak da içeriye veya dışarıya dönebilir. İşte bu şekilde pronasyon, supinasyon tıpkı elde olduğu gibi sadece daha az derecede. Ve işte bu dengesizlik ortaya çıktığında, biraz döndüğünde, bakın otururken bu daha iyi, daha belirgin. Bakın şöyle baktığınızda baldır böyle içeriye doğru dönüyor. Tam da burada peroneal sinirin sıkışması için koşullar oluşuyor. Aynı durumda eğer böyle çevirirseniz burada daha fazla mesafe oluşur. Yani peroneal sinir serbest kalır. Burada onun için mesafe artar. Bu yüzden sağlıklı yaşam arşivinize ekleyebileceğiniz egzersizlerden biri de böyle kırmızı bir lastikle yapılabilir ya da başka bir renk de bu egzersiz için gayet uygundur. Lastiği takıyorsunuz, böyle bacaklarınızı biraz açıyorsunuz. Burada ayağınızı kaldırabilirsiniz ya da yerde zemine değecek şekilde tutabilirsiniz. Çok önemli değil. Ve yana doğru açmaya başlıyorsunuz. İşte böyle aç ve geri, aç ve geri ve burada bir gerginlik oluşuyor.
Eğer elinizi uyluğunuzun arka yüzeyine koyarsanız biraz uyluk bisepsinizin nasıl gerildiğini hissedeceksiniz. Burada fibula kemiği biraz yana hareket edecek. Burada büyük bir direnç gerekmiyor. Böyle ince, yeterince elastik bir bantla başlayın. Kasın sağda ve solda farklı güçler uyguladığını hissedebilirsiniz ve bu şekilde 2-3 set halinde onar tekrar çalışın. İşte hepsi bu. İşte bacak bacak üstüne atmanın tehlikesi işte böyle. Bu tek başına tehlikeli değil ama anatomik özellikleriniz peroneal sinire zarar verebilir. Ayrıca bu peroneal sinir nöropatisi hastalığıdır. Meraklı izleyiciler için belki birileri bir bulmaca çözerken karşılaşır. Bu hastalığın adı da peki kimlerde görülür?
Sık sık çömelerek oturanlarda da orada sinir sıkışması olur.
Ve tarihsel olarak bu hastalık bir şeyler eken, tulpan, lale, diken bahçıvanlar arasında görülmüş, soğan, lale dikenlerin hastalığı olarak adlandırılmış. Önceden bu hastalığa onlar yakalanıyordu ama artık değil.
Diğer herkes de onları kendi laleleriyle enfekte etti, öyle görünüyor.
Peki arkadaşlar, yapıyor muyuz? Orada ne var? Kim kim burada? Yorumlarda yazın ne var ne yok, nasıl yaşıyorsunuz orada, hayat nasıl gidiyor? Ve her şeyin en iyisi oluyor. Yeni programlarda görüşmek üzere.